Edinilen bilgiye göre Bolu Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bir süredir takip ettiği on kişiye eş zamanlı operasyon düzenledi. Ekipler tarafından uyuşturucu ticareti yaptığı tespit edilen şüphelilerin adreslerine baskın yapıldı. Adreslerde yapılan aramalarda uyuşturucu maddeler ile uyuşturucu madde kullanımına yarayan aparatlar ele geçirildi. on şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden ikisi uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklandı. Ayrıca yapılan operasyonlarda otuz yedi kişi hakkında da uyuşturucu madde kullanma suçundan işlem yapıldı.
Ağlama, ben tutayım, tamam. Tamam yavrum. Ağlama sakın. Yanındayım. Eğme kafanı, arkandayım ben. Merak etme.